Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Ünlü çift son günlerde yeni sosyal medyada reklam bütçesiyle gündeme geliyor. Yeni yılı birlikte ürün tanıtımı fiyatlarını artıran çiftin bir yıllık proje karşılığında istedikleri rakam ise kişi başına 10 milyon Türk lirasına kadar ulaşırken düşük bütçeli işlere ise pek çok sıcak bakmadıkları konuşuluyor. Ariye evcene ve Burak Özçivit çifti Tanıtımı için sayısız teklifler alıyor. Ünlü çift gelen tüm teklifleri reddediyor. Nedeni ise günlük değil, yıllık projelere sıcak bakıyor olmaları. Markalarını güzel bir şekilde yöneten çift, dünyaca ünlü yıldızlara kadar ücret alma haline geldiler. Tirtibir'de yayınlanan Alparslar Büyük Selçuklu filminde Akça Hatun karakterini canlandıran Fahriye Evcen, bölüm başına 130 bin TL kazanırken, ATV'de yayınlanan Benzer bir dönem dizisi olan Kurtuluş Osman'ı Osman Bey karakterini canlandıran Burak Özçivit ise bölüm başına 250 bin TL kazanıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.